رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli kardeşlerim, geçen günde de inşallah bahsettik. Bir hadisin üzerine durduk. Yine o hadisin şerhinden birkaç tane şerh anlatacağım. Dedi ki Allah Celle Celaluhu, oruç bana aittir, oruç benim içindir, onun mükafatını, onun ecrini ben vereceğim dedi. İslam alimleri bu hadisin şerhinde diyorlar ki, oruç bana aittir, oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim. Bundan kastedilen şudur. Melekler yerler mi? Yemezler. Melekler içerler mi? İçmezler. Meleklerin bütün yaptıkları ibadet kime aittir? Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Kul da yemez, oruçluyken kul da içmez. Bir nevi yaptığı ibadet meleklerin yaptığı ibadetle çok benzeşiyor, çok benziyor diyorlar. Ve diyorlar ki oruç benim içindir, bana aittir derken kullarım melekler gibi bana ibadet ediyorlar. Tabii ki bana aittir. Tabii ki bu ibadet bana aittir diyorlar. İçinde riya olmaz, içinde hiçbir problem olmaz. Kesinlikle bana aittir diye bu şekilde şerh yapmışlar. Başka bir ilginç olan böyle bir yine yorum var. Yine İmam Kurtubi'ye ait diye hatırlıyorum. Yine İbn Hacer'de geçiyor şerhinde. Diyorlar ki oruç bana aittir, oruç benim içindir. Onun mükafatını ben vereceğim. Allah Celle Celaluhu yer mi? Yemez. İçer mi? İçmez. Kul da yemez. Oruçluyken kul da içmez. Allah'ın Celle Celaluhu'nun sıfatlarıyla ahlaklanır ve Allah Azze ve Celle bu bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim. Onun ecrini ben vereceğim. O benim içindir. Onun karşılığını ben vereceğim diyor Allah Subhanahu ve Teala. İşte bu bakımdan da bu şekilde şerh edenler de olmuş. Yine bununla beraber gerçekten çok ilginç bir şerh daha var. Diyor ki İslam alimleri, oruç benim içindir, bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim hadisinden kastedilen şöyle de olabilir. Bizler bakıyoruz, insan namazı Allah için kılmaya olabilir. Bakıyoruz secdeyi insan bazen puta da yapıyor olabilir. Bizler bakıyoruz insanlar duayı sadece Allah'a yapmıyor olabilir, başkalarına da yapıyor olabilir. Fakat oruç böyle değil. Oruç Müslümanı da olsun, kafiri de olsun, müşriği de olsun hiç fark etmez. Herkes Allah için tutuyor. Yani mesela bakın çevrenizdeki insanlara, eğer tevhidi bilmiyorlarsa, eğer Müslüman insanlar değilse onlar bile oruç tuttuklarında Allah için tutuyorlar. İşte demokrasi için tutmuyorlar. İşte örnek veriyorum şu türbe için tutmuyorlar. Şu veli zat için oruç tutmuyorlar. Kim için oruç tutuyorlar? Sadece Allah Azze ve Celle için oruç tutuyorlar. Yani kafiri de müşri de hiç fark etmiyor. Oruç bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğimden kastedilen yani kafirleri de Müslümanları da kapsıyor. Allah Azze ve Celle Sadece oruç kendisine yapılan olan Allah Azze ve Celle'dir. Bu şekilde şerh edenler de var. Çok ilginç bir tane daha şerh var. Onu da aktaracağım inşallah. O da İbn Hacer'de geçiyor. Bakın değerli kardeşlerim. Oruç benim içindir, bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim diyor Allah Azze ve Celle. Kıyamet gününde eğer kul birilerinin hakkına girmişse, birilerine sövmüş, birilerinin malını yemiş, birilerine zarar vermiş, birilerine iftira atmışsa, o insanın kıyamet gününde amelleri dağıtılacak. Aleyhissalatü vesselam müflisin, yani iflas edenin bu insan olduğunu söylüyor. Birisine sövmüş, birine dövmüş, birine iftira etmiş, birini darp etmiş olan insan olduğunu söylüyor. Kıyamet gününde amelleri dağıtılırken tam oruçta gidecekken Allah Azze ve Celle dur diyecek. Oruç benim içindir. Oruç bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim diyecek Allah Azze ve Celle ve o ameli zayi etmeyecek. O ameli hak sahiplerine Allah Azze ve Celle vermeyecek. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu inşallah bizi de Subhanahu ve Teala inşallah bizi de böyle olan kullarından eylesin. Yani öyle bir oruç tutalım ki inşallah Rabbimiz kıyamet gününde mükafatını verdiği, ecrini verdiği, karşılığını verdiği inşallah oruç tutmayı Allah Azze ve Celle bize nasip etsin. Allah razı olsun, sabırla dinlediniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.